Evet çok güzel Survival Games'iniz arkadaşlar. Survival Games'in 5. bölümüne hoş geldiniz. Şimdi abi ne oluyor? Abi 1.8'de girdik, ondan mı oluyor? Video like atmayı unutmayın bu arada. Tamam. İnşallah oyunda biraz toparlar. 40 FPS alıyorum. Biraz toparladı, tamam. Şimdi direkt rotama doğru gideceğim ve video like atmayı unutmayın. Dediğim gibi o hop geç. Kaç. Şimdi targetlar başladı. Hop. Kardeş sen benim rotaya gitmeyin yalnız ya. Git la. Abi kaç. Kaç. Beni büyük ihtimal takip edecek. Etmedi. Adamın dibiymiş yani. Video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi like'larınız benim için çok önemli. Şimdi hemen gidelim ve şuradaki iki chest'i alalım. Rotama da gidemedim açıkçası ama bu şekilde gidelim. Kapının önünde adam mı vardı? Neyse, 16 kişi kaldık. İnşallah video çıkar. Diğer chest'imiz orada arkadaşlar. Şimdi bugünkü konumuzdan bahsetmeyeceğim. Çünkü bugün bir konumuz yok. O Y M C. Neyse işte dediğim gibi bugün bir konumuz yok aslında. Bu şekilde bir gitseydim ben. Buraya bir çıkıp crafting table yapmasın derken mal gibi yandım ve adam orada. Çok güzel abi. Geliyor. Canım az ama seti yok. Alırım, gel. Gel gel gel. Buraya gel la. Gapple mı yedin sen? Ne yedin? Selam. Selam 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 selam. Yes buddy. Şu elmayı alalım. Çok güzel. Bir bug mı olmuş galiba? Evet. Neyse. Şimdi yukarı bir çıkalım. Adamı iyi kestik abi. Yapıştırdım jitter'ı. Şu teknenin üstüne bir geleyim ben. Ondan sonra bir bakalım. Adamın itemları iyi değilmiş açıkçası. Bunlar bana tekrardan geri geliyor. Şimdi çünkü dediğim gibi bugün bir konumuz yok. Böyle konusuz Survival Games çekiyorum. Rotama gittiler mi ki ya?
Büyük bir ihtimal benim rotaya gitmişlerdir. Hiç bakmayacağım. Direkt şuradaki chest'i alacağım. Hop. Yoksa burada benim bir rotam da. Burayı almışlardır. Ha, almamışlar, iyi. Abi ne oluyor, delirdim. Hı. Tamam, bunu at. Şimdi şuradan hop. Bana oluyor ya. Düştüm. Aha. Heh. 12 kişi kaldı. Ve ben nereden çıkacağım? Boku yedik anasını. Nereden çıkacağız abi? Aa, çok güzel oldu. Neyse. Şimdi şunu at, şunu al. <coughs> Gıcık tuttu ve orucum arkadaşlar. Oruç oruç size video çekiyorum ve orada iki tane adam gördüm. Onlara gideyim mi gitmeyeyim mi? Team değiller de. Selamünaleyküm kardeş. Katniss. Nasıl? Fuck. Bunun itemlarını alıp hemen kaçarım. Cat. Abi. Nasıl artık? Aha, diğeri geldi. İş iyicene kızıştı. Şu arkamdakini kessem mi? Oha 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 oha. Oha kestim, tamam. Diğeri kaçıyor. Şimdi bunu kesmekle iyi yaptım mı ben de bilmiyorum ama neyse, tamam. Şimdi iki tane de diamond'ımız da var. İyi, adamın seti yokmuş ama ya. O kötü. Ve şuradaki adam galiba ölecek birazdan. Çünkü yanına gideceğim onun. Güzel kestik bu adamı da, ölüyorduk az daha. Hack'ti galiba. Ve şurada abi adam. Tamam. Koş. AFK. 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 Şimdi gel babacım. Buraya gel. Bak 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 bak. Ona team numaraları yemem koçum ben. Yalnız abi adama attığım okların hiçbiri gelmedi ya. Okta kötüleşmişiz bayağı bir. Onu bir geliştirelim. Şöyle jitter yapa yapa gidelim. Kolum ısınsın biraz. Hop. Ya abi adama attığım oklar gelmiyor. Adam hack galiba ya. Şimdi diyeceksiniz ne alaka da bunu. Kardeşim senin canın dolmadı mı da benden kaçıyorsun? Gel bakayım gel. İşte. Bak hala kaçıyor. Sen hata yaptın oğlum. Buraya gel. Hop şöyle bir alamadım. Aha. Gel. Tat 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 tat. Jitter hadi abi jitter. Yap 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 yap. Yap yap yap. Aha burada.
Adamda lag var. Cat. Oh yeah. Katniss. Çok acayip Katniss attım şimdi. Şu şekilde şunları atalım abi. Hop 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 hop. Şunu giy. Tamam. Şimdi stick var. Diamond da var. Şu uçağa bir çıkayım ben. Uçakta bir kılıç yapayım. Ondan sonra devam edeyim ve neden sessiz konuşuyorum? Evde misafirler var. Misafirler olunca da şey olmuyor yani. Bir de sessiz oluyorum. O yüzden mikrofon basını arttırdım. Sesim iyi gelsin diye. Zırtı gelirse kusura bakmayın. Şimdi. Aha adam orada, bak bak mal. Neyse. Ne yaptım ya ben? Bir yemek yiyeyim. Abi. Şöyle yavaş yavaş çıkayım da. Heh. Tamam, biraz daha sessiz olmamaya gayret ediyorum.
Tuzla sigara almadın mı? Durdurmadın mı?
Abi abi. Abi heh. Burayı almışlar ya. Dın dın dın. Şu diamond kılıcı bir yapayım ben. Adam gelmeden. Ondan sonra yardır. Tamam. Şimdi şuraya çöplerimizi atalım. Şunu at. Sonra şunu al. Şunu at. Şunu at. Tamam, bu kadar yeter yani. Şimdi atlayalım mı aşağı? Ben buraya niye geldim? Adam, adam lan. Adam gelmiş. Selam selam. Selam. Adam arkası dönükken vurması biraz garip. Ama aldım. O iki tane yapı. Güzel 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 güzel. Evet şimdi. Evet tamam. İki tane yapılımız var. Çıktı galiba videoya. Deathmatch'e kaldım. Kazanayım atacağım. Kazanmasam da atarım büyük bir ihtimalle. Kazansam bence daha iyi olur yani. <clears throat> Bir de solo SG'deyim. Şu tarafa gidelim şöyle. Abi. İnşallah hack denk gelmez. Burayı şey yapmış. Bakın şimdi hareketi izleyin gençler. Gördünüz mü? Kimse yapamaz bu hareketi. Şimdi Berkay'la bir team olalım. Bana mı atacağım? Berkay. Berkay. Kendine gel. Kendine gel Berkay. Berkay sakin ol şampiyon. Aa, ben de gidiyorum oraya. Selamünaleyküm. Ta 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 ta. İyi ki yapılamışım. Berkay, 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 Berkay. Berkay. Berkay yürüyen uçak. Berkay şu anda yürüyen uçak yaptı bizi. Hop. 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 Hack galiba. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ama oha abi. Adamdaki hack'e bakar mısın? Evet. Ta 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 kestim. Evet gençler. Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Video like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşçakalın. Dur. Dediğim gibi bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.